Merhaba arkadaşlar. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 29 Ocak 2026 günlerden Perşembe, Mamak Akdere mahallesindeyiz. Akdere. Güzel bir montajın sonundayız. Kombi ve panel montajı yaptık. Kombimiz Buderus GB 122. Hemen şöyle kalde kolektörlerimizi taktık güzel bir şekilde. Alt bağlantılarımız. Doğalgaz borularımız çekiliydi. Sadece radyatörlerimizi ve kombimizi taktık. Şöyle mutfağımızın peteği Demirdöküm Plus. Yeni bir dairenin komple montajını yaptık. Hemen şöyle oturma odasında bir tane peteğimiz var. Salonda iki tane peteğimiz var. Isınmaz diye müşterimiz bir tanesini 90'lık istedi. Salonda bayağı büyük, ondan dolayı da 90'lık taktık arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane antrede peteğimiz var. Yine bir oda. Şöyle yine bir tane odamızın, bir tane de yatak odamızda bir tane peteğimiz var. Demirdöküm Plus 10 yıl garantili. Isı kalorisi en yüksek peteklerden arkadaşlar. Eğer ki petek alacaksanız kesinlikle Demirdöküm Plus tavsiye ederim. Zaten fiyat olarak da en yüksek. ECA petekler de güzel, kaliteli. Hatta onlarda da üzerlerinde de burada suluklar var. Onları da tercih edebilirsiniz. Onlar da gerçekten kaliteli. Hemen fiyatlar da birbirine yakın zaten. Dairemiz 4+1 arkadaşlar. 1, 2, 3. Bir tane de odamız var burada. 4, salon 5. 4+1 petek. 24 kV kombi taktık buraya. Onlu kolektörümüz var. Bir tane balkonda petek ağzı var ama hemen şurada balkona takmadık. Belki ileride müşterimiz tak derse, kış bahçesi gibi tak derse takacağız. Şuranın rafımız var. Hemen rafımızı şuraya koyalım. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Dediğim gibi bizden teklife fiyat almadan karar vermeyin. Hemen yoğuşma giderini gerçekten müteahhit çok güzel bir daire yapmış. Yani her yere lavaboya, yani tuvalete, WC'ye de sıcak su koymuş. Kombimizin bacası oradan çıkıyor. Ramazan, dış cephe lastiğimiz vardı. Şuradan yetişebilirsek bakayım bir. Evet, yetişiriz. Dıştan da takalım, getir bir. Arkadaşlar şu gördüğümüz Kırmızı Tepe diye geçiyor. Hemen şöyle aşağı doğru. Karşı taraflar Çankaya. Gördüğümüz hemen şu binaya taktık bir iki üç tane kombi. Turuncu balkonlu olan Topçu İnşaat Türközü'ndeki. Hatta NATO yolunda da taktık. Şu binaya taktık. Bir emniyet amirimiz vardı hatta, ismini unuttum. Başka yerden tayin gelmişti. Bir tane bu binada, 2-3 tane dairede oraya taktık. Hemen şöyle şu binalara taktık arkadaşlar.
Şurası Ayaz Life 2. Burada bazı daireler yerden ısıtma. Şu bina. Ona da taktık. Şu binanın yani bu gördüğümüz hepsine kombi ve panel montajı, sadece tak yerden ısıtma olan yerlere hepsini taktık arkadaşlar. Bugün hava bulanık ama gerçekten güzel. Burası dediğim gibi Akdere. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Şu arabada arkadaşlar Alparslan kardeşimiz servis Ankara'da bir numaralı. Yani yapamadığı tamir yok. Kombilerde yedek parça olsun. Kendisi akrabam olur. Bakın burada o da birazdan yanıma gelecek. Şurada bakım mı yaptılar? Kombide bir işlem yaptılar. <clears throat> Buraya geliyor. Az önce çağırdım. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç her marka model kombi satışımız vardır. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Ankara'yı görmeyenler için çekiyorum. Burası Atakule. Şöyle. Karşı vaz istasyonlarının olduğu Dikmen İlker diye geçiyor arkadaşlar. Karşı taraflar Dikmen. Şu karşı taraflar gördüğümüz şu rampa. Hemen bir taraftan da bakıyorum arkadaşlar. Vedat Dalakoy. Bünyamin. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi bizim işimiz. Yani bazı arkadaşlar kızıyor ama Ankara'yı görmeyenler için hoşuma gidiyor. Çekiyorum arkadaşlar. Yani bu kısmı izlemeyebilirsiniz. Burası Kocatepe Camii Ankara'da. Alt tarafları hemen Kızılay. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Dediğim gibi her marka model kombi satışımız vardır. Burası da balkonun peteğini takmadık. İleride müşterimiz isterse takacağız arkadaşlar. Şöyle güzel bir montaj oldu. Saatimizi taktık. Birazdan gaz kaçak testi yapacağız. Başka da işimiz kalmadı. Ramazan. Her şey gönlünce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Ramazan, her şeyimizi götürdün. Tamam canım, dairemizi temizledik, çıkıyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.